Audio Jungle.
üç S Medya'dan tekrardan merhabalar. Demokrasi Odası'na hoş geldiniz. Günün son programı özel e, program siyasetçi aldık. Biraz önce Emlak Aktüel'di. Şimdi Gelecek Partisi Ankara Milletvekili Sayın Nedim Yamalı bizlerle. Hemen Sayın Yamalı'yı bağlayalım. Nedim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serkan Bey. İyi akşamlar diliyorum.
Çok yoğunsunuz, bütçe görüşmeleri ama bize de zaman ayırdınız. Teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, ne demek Serkan Bey. Siz davet, sizin davetinizi her zaman icabet ediyorum anında biliyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Fazla zamanınızı almayacağım. İki gün önce İzmir'de biliyorsunuz ki beş evladımız, beş bebeğimiz can verdi. Neden can verdi? Annesi kağıt toplamaya gittiği iddiaları var. Beş bebek evde tek kaldı ve ısınırken bir sobayla beraber başlayan yangın, o anne oraya gitmesi, bir sosyal devlet olarak, ya ben pek konuşamıyorum biliyorsunuz, bu konuda benim de bir travmam olduğu için bebek konularında pek konuşamıyorum. Yani ülke olarak biz nasıl bu hale geldik ya?
Başsağlığı.
Bebek ölümleri nasıl olur bu ülkede?
Şimdi kamunun bu konularda tabii daha dikkatli olması lazım. Bizim ülkemizde bir devlet algısı var. Biz devlet derken e, bunları düşünürüz. Yani devlet bizi koruyan, zor anımızda yanında olan, ailemiz e, kötü duruma düştüğü zaman ona bakacağını düşündüğümüz bir organdır, bir organ diye düşünürüz. O yüzden e, sonuna bir de baba sıfatı ekleriz. Yani devlet şey olur, aynı zamanda bir baba.
Ya ne, ya kısacası itibar dediğiniz şey uçaklarla bir yerlere gitmek mi? yüz tane araç konvoylarıyla bir şey yapmak mı itibar? İtibar dediğiniz bir ülkenin çocuklarını, kadınların ölümden kurtulması değil midir? Onları daha refah bir seviyeye yükseltmek, yaşatmak değil midir?
Elbette odur. Şimdi burada e, o aileyi on yedi on sekiz defa gidildiği söyleniyor. E, tabii burada şu gözüküyor. Yani bu aile biliniyor demek ki. Kamu tarafından, devlet tarafından biliniyor ki on yedi on sekiz defa gidilmiş, bu aileyle ilgilenilmiş. Yani sebepler tam nedir bilmiyoruz. Ama nihayetinde sonuçta bu beş tane çocuğumuz rahmetli oldu. Hepimizin içi yandı. Yani Genel Başkanımız da son derece duygusal bir konuşma yaptı. Yani duygularını tabii engelleyemedi. Hiçbirimiz engelleyemedik. Ve hepimiz çok kötü olduk bunu duyunca. Tabii biraz daha bu, bu konuda görevli olanlar, ya bu kam, kamunun bu bölümünde çalışanlar biraz daha baskın bir karakter sergilemeli, sergilemeleri gerektiği gözüküyor. Yani burada bir risk hissettiğiniz zaman bu riski ciddiye almaları gerekiyor. Zaten hep büyük problemler küçük ihmallerden dolayı çıkar. Evet, orada belki çocukların alınmasına annelerin filan bir direndiği filan gözüküyor.
Burada tabii bir ihmallerin sonucunda bunun olduğu gözüküyor. E, tabii bunu bilemeyiz tabii. Yani o annenin dışarı çıkması, kilitlemesi, o anda bir yangının çıkması, yani üst üste bir sürü yanlış şey olmuş, o, o gözüküyor. Bu bize tekrar e, özellikle devletin bu, e, bu bölümündeki organların e, bir iyi bir rehabilitasyondan geçirilmesi gerektiğini tabii gösteriyor. Bunu yapmamız lazım ki e, bunları tekrar yaşamayalım. Burada tabii hiçbir şeyin yapılmadığını şey demeyiz, e, söyleyemeyiz. E, ama e, yeteri kadar bu işi e, tabii ciddiye alınmadığı burada e, gözüküyor.
Şimdi Nedim Bey, bundan önce biliyorsunuz işte Narin kızımız yirmi haneli bir köyde öldürüldü.
Umarım.
İşte Tekirdağ'da iki yaşındaki Sıla bebek cinsel istismar sonucu öldü. Hani şunu demeye çalışıyorum. Kadınlarımız, çocuklarımız bir şekilde hani sokak diliyle konuşayım pisi pisine ölüyor ama hiçbir kurumdan hiçbir yetkili bir sorumluluk almıyor nedense.
Şimdi Narin olayı tabii o da içimizi çok yaktı. Yani o sekiz yaşındaki çocuk sadece o ailenin çocuğu değil. Yani hepimizin çocuğu. Yani bu ülkedeki bütün çocuklar bu toplumun ortak çocukları. Yani reşit haline gelene kadar çocuklarımız, bebeklerimiz bunlar bizim ortak değerlerimiz. Narin olayı biraz başka. Biraz da magazinleşti. Yani bir ailenin içinde olan şeyleri elbette ki e, bilemeyiz. Orada başka boyutlar falan var. Olay bir taraftan da biraz e, magazinleşti. Yani bir ailedeki, bir aile dokusundaki böyle bir yapının esasında devletin bu organlarıyla çok alakası olan bir şey olduğunu düşünmüyorum ben onu. Orada başka boyutlar var. Burada insanların da birbirine sahip çıkması gerekiyor Serkan Bey. Yani devlet dediğiniz organ evet bunları yapmalıdır ama burada belki konuşmamız gereken bir sizin gibi medyada işini ciddiyetle yapan ve sağlıklı bir medya yayını yapan bir medya grubu var. Bir de sabah programları var. Yani hepimiz bir ızdırapla izlediğimiz, bir türlü önü alınamayan, maalesef aile dokumuzun da maalesef içine bir sürü sıkıntılar meydana getiren dokular var.
Evet.
Yani bu işin birçok boyutu var. Bu, bunun her boyutuyla mutlaka ele alınması lazım. Bu çocuklar devletin ihmali olabilir, gecikmesi olabilir, ailelerin, akrabaların, yakınların, komşuların da birbirlerine nihayetinde sahip çıkması, uyarması veya bir aracı olması gerekiyor. Yani aile dokusu zedelendikten sonra hiçbir şeyi, hiçbir problemi çözemeyiz. Türk toplumundan bahsedilirken, Anadolu'dan bahsedilirken bir sağduyu diye bir kavramdan bahsederiz biz genellikle. Mesela bu toplumda iç isyanlar hiç olmamıştır. Bu topraklarda hiçbir zaman bir iç savaş çıkmamıştır.
İnsanlar birbirine hiçbir zaman girmemiştir. Yani ufak tefek bazı çatışmalar dışında büyük problemler de yaşanmamıştır. En büyük problem, en büyük risk bu aile dokumuzun zedelenmesi, toplumun sağduyusunun ortadan kalkması diye düşünüyorum. Bu ortadan kalktığı zaman işte bu problemleri daha sık yaşamaya başlarız. Bu son zamanlardaki problemler de bunlardır. Yalnız burada şöyle bir şey yapmamak lazım. Bizim ülkemiz seksen beş milyonluk bir ülke. İşte göçmenler, dışarıdan gelip çalışanlar, bunlar hepsine baktığımız zaman doksan milyonluk bir ülke. Kişilik bozukluğu olan insanlar da olabilir. Yani kişilik bozukluğu olan insanların yaptıklarını hemen topluma, devlete ve genele de yaymamak lazım. Bu tür olaylarda yanlış olan şeylerden birisi de toptancı davranmaktır. Yani toptancı davranmak şeyi de yanlış yere götürür. Yani çözümü de zorlaştırır. Her bu tür olaylarda her olayın dikkatle tek tek ele alınması gerekiyor. Bunların bazıları devletin ağır ihmallerinden dolayı olur. Bir kısmı bir aile içidir. Bilemezsiniz yani aile içinde neler oluyor. Dışarıdan sağlıklı bir aile diye görürsünüz. Yani şunu da çok yaşıyoruz. Eğitimli bir aile, iyi bir aile.
Tabii canım.
Bakıyorsunuz bir evde bir cinayet oluyor. Yani aile içi bir cinayet oluyor eğitimli ailelerin içinde. O yüzden tabii günümüz dünyasında bazı işler daha kolay, bazı işler daha zor. Ama e, devletin ilgili organları var, kamunun bu konuda ilgili kurumları var. Devletin bu konuda hem kendi hem de dünyanın bir tecrübesi var. Tabii daha ciddiye alınması lazım ve bu tür acıları inşallah bir daha da tabii yaşamamız, yaşamamamız lazım.
Evet, gelelim kayyumlara. Yaklaşık bir buçuk ay önce herhalde e, Sayın Devlet Bahçeli mecliste DEM Partilerle el sıkışmasıyla bir süreç başladı. yirmi dört saati geçmedi, TUSAŞ'a bir saldırı oldu. Arkasına e, İstanbul Esenyurt'a kayyum, arkasına Mardin, Batman ve Halfeti'ye kayyumlar atandı ve şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerine konser e, konserlere harcanan paralar e, sebep gösterilerek soruşturmalar başlıyor. Nereye doğru gidiyoruz? Kayyumlar devam edecek mi? Siz ne düşünüyorsunuz Gelecek Partisi olarak?
Ya kayyumların devam etmemesi bizim arzumuz. Yani siyasetin artık e, bu tartışmalardan çıkması gerekiyor. Yani siyasetin bu tartışmalardan çıkması bütün siyasetçilerin esasında ortak e, görevi olmalı e, bir taraftan.
Kayyum atanmaması lazım. Yani çok daha çok yeni atanmış bir, seçilmiş bir belediye başkanının elbette görevden alınıp bir kayyum tayin edilmesi rahatsız edici bir şey. Yani siyasetin her tarafını rahatsız edici bir şey. Ve siyaseti de böyle bir çekişme bir meydanı olmaktan da çıkartmak gerekiyor. Bu nihayetinde toplumla siyasetin ve siyasetçinin arasını da bir hayli açıyor. Esasında siyaset her zaman toplumun biraz gerisinde kalır. Çünkü o kadar hızlı değişiyor ki toplum, ama son zamanlarda bakıyoruz yani siyasetle toplum arası oldukça açıldı. Burada hem iktidarı hem muhalefete görevler düşüyor. Yani yaptıkları işi herkes doğru yapması gerekiyor. Belediyelerde şöyle sorunlar var Serkan Bey. Yani bu sadece iktidar muhalefet işi değil. Türkiye mevcut belediyecilik sistemiyle devam edemez. Bir kere bunu görmemiz lazım. Yani belediye, belediyecilik özellikle mesela bir deprem yaşadık. Genellikle bu depremde herkes büyükşehir belediyelerine çok yüklenir. Hatay'da olduğu gibi, başka yerlerde olduğu gibi. Esasında problem ilçe belediyelerindedir. Yani ilçe bu imar sorunları, arsa sorunları, yapım, inşaat problemleriyle en çok ilgilenen ilçe belediyeleridir. Bu ilçe belediyeciliğinin gözden geçirilmesi lazım. Büyük şehirlerdeki büyükşehir belediyeleri ve bunların işleyiş tarzı. Bunlar hem iktidarda hem muhalefette, yani bu belediyecilik sistemiyle devam edilemez. Yerindelik denetimi olmayan, neden şimdi kayyum atanıyor? O kadar o kadar rahattır ki bir belediye başkanı, belediye başkanı olarak seçildiği zaman. Dolayısıyla bir kontrol zorluğu vardır. Yani kamu kaynaklarının çok rahat harcandığı yerlerdir belediyeler.
Evet.
Neden bu hale geliyor? İktidarda olduğunuz zaman bunu e, sorunsuzca kullanabiliyorsunuz. Ama muhalefette olduğunuz zaman tabii bu rahatsız edici bir şey oluyor belki e, iktidarda olanlar tarafından. Ama bu genelde daha daha önemli bir problem var. Bu belediyelerin hepsi toplumun, insanların verdiği vergilerle oluşan paralardan harcanıyor. O, o kaynaklar kullanılarak bu hizmetler yapılıyor. Ee, belediyeler bu kadar büyük bir, bu kadar önemli bir politik kaynak haline getirildiği için nihayetinde biz bu kayyum sorunlarını, yolsuzluk sorunlarını, bu soruşturmaları, incele, incelemeleri yaşıyoruz. Yani bunların ve biz bunu çözmediğimiz zaman bunun temel problemi budur. Yani bunu çözmediğimiz zaman esasında kayyumu da çözemeyiz, yolsuzluğu da çözemeyiz. Bu inceleme, araştırma, soruşturmaların da nihayetinde sonucu gelir. Şimdi Türkiye'nin bir enflasyon problemi var biliyorsunuz. Yani bin dokuz yüz yetmişlerde de dünyada yüzde iki üç enflasyon varken bizde yüzde altmış yetmiş seksendi.
Aradan yirmi otuz sene geçti, yine aynı enflasyon sorunlarını çözüyoruz. Fakat buradaki hep temel mesele aynıdır. Biz radikal değişiklikleri yapamıyoruz. Radikal değişiklikleri, radikal adımları atamadığımız için enflasyon problemini sürekli çekiyoruz. Bu belediyelerdeki bu problemlerin hepsini çözüyor, çekiyoruz. Kayyum problemlerini çözüyoruz. Politik olarak bir, bu çift taraflı da bir şey. Yani bir belediye başkanı, bir yerde bir belediye başkanı olduğunuz zaman orada bir meydan okuma da yapamazsınız. Oradaki kamu kaynaklarını da istediğiniz gibi istediğinizde veremezsiniz. İstediğiniz şekilde festivaller, şunlar bunlar yapamazsınız. Bir yerindelik denetiminden geçirmeniz gerekir. İktidarda olsanız gerekir. Muhalefette olsanız gerekir. Belediyelerin bu kadar rahat para harcandığı bir yer hale getirilirse işte o zaman bu kayyumlardan da kurtulamazsınız. O zaman iktidar korkar. Ee, yolsuzlukları da e, önleyemezsiniz. O yüzden buradaki temel problem Türkiye'deki kamu kurumlarının, kamu kaynaklarının vergilerle harcanan paralarla hizmet eden kurumların doğru dürüst bir e, sisteme oturtulması meselesidir. Çünkü bir yere kayyum atama ihtiyacını bundan dolayı hissediyorsunuz. Yani bir politik olarak korkuyorsunuz oradan. Ya bu parti bunu kazandı. Şimdi artık buradaki her şeyi kendisine halbuki nasıl harcayabilir? Veyahut da yolsuzluklarla ilgili bir araştırma, inceleme ve soruşturmalar yapıyorsunuz. Bu işin politik yönünü düşünürken, politik yönünü eleştirirken esas temel bir mesele olan Türkiye'deki belediyelerin ve mevcut belediyecilik meselesinin bir kere göz ardı edilmemesi lazım. Bunu toptan çözerseniz o belediyeyi kim alırsa alsın korkamaz, korkmazsınız ondan sonra. Kayyum atamak zorunda da kalmazsınız. Zaten denetlenir o bir şekilde. Gelen belediye başkanları oraya padişah gibi gelmezler. Ben de uzun süredir siyasette bulunuyorum. Belediye başkanlarının ne kadar ne kadar güçlü, ne kadar özgür olduğunu biliyorum kaynakları harcamak konusunda. Bu bir temel meseledir Serkan Bey. Yani bu kayyum atamalarıyla, bu politik konularla düşüncelerimizi söylerken iktidar ve muhalefet bu konuda bir çatışma ve çarpışma yaşarken işin özü de esasında budur.
Evet.
İşin özü aslında, işin özü aslında araya girdim kusura bakmayın. Sayın e, Davutoğlu ve sizlerin A K P'den ayrılma sorunu, siyasi etik yasası.
Tabii. Tabii. Burada ya bunları çözdüğünüz zaman, bakın bir taraftan baktığınız zaman Türkiye anayasa değişikliği şudur budur. Türkiye'nin en önemli problemlerden birisi siyasi partiler yasasıdır.
Evet.
Yani siyasi partiler yasası doğru dürüst böyle bir rehabilite olursa, daha sonra kamunun işleyişi konusunda bu tür bir normalleşme, şeffaflaşma, hukuk, daha hukuka uyma, denge denetim mekanizmalarının bir şekilde tam olarak kurulması eğer günün birinde mümkün olursa biz bu konuları e, atlamış oluruz. E, bakın Batı'da, Batı'nın bizden daha iyi olduğu yerler var, daha kötü olduğu yerler var. Batı bizden her yönüyle iyi değil.
Değil.
Ama bazı yönlerde iyi. Bu da kamunun denetlenmesi konusu. Kamu harcamaları denetlenmesi konusu ve kamuda seçilmiş veya atanmış olanların denetlenmesi konusu. Orada mesafe almışlar. Yani yüz euronun hesabını vermek zorundasınız. yüz elli euro için istifa etmek zorunda kalıyorsunuz. İzah edemediğiniz zaman. Ama burada onun bir milyon katını, yani milyon dolarları, milyon euroları izah etmek zorunda kalmıyorsunuz. Nihayetinde bu temel meseleyi çözdüğünüz zaman kayyum meselesini de çözmüş olursunuz. Yolsuzluk meselesini de çözmüş olursunuz ve artık belediyeler bir restleşme, bir güç gösterisi, bir kişisel e, P R yeri haline de gelmez, e, bir hizmet yerleri haline gelir. Yoksa biz bu temel meseleleri çözmediğimiz zaman yıllar geçer, bazen bir yumuşama dönemleri olur, daha sonra daha sert dönemler gelir. Yine bu kayyumları, yolsuzlukları, görevden almaları, atamaları konuşur dururuz. Temel meselemiz budur esas Serkan Bey, öyle düşünüyorum.
E, baksanıza şimdi Cumhuriyet Halk Partilileri suçluyorlar. Onlar da diyor ki e, hani bir atasözü var, benimki senden kara diyor. Sen diyor bunları harcadın, ben bu kadar harcadım. Kim daha iyi, kim daha az çok harcadı?
Doğrudur ama işte temelinde nedir mesele? Temelinde bunlar esas hepsi de doğrudur. Bunlar iktidarda da muhalefette de, ben iktidar partisinde de tabii çok uzun süre bulundum. Ee, muhalefetteyiz şu an, şu anda. Bunlar temel meseleleridir. Yani bu ülkenin temel meseleleridir. Evet, günlük politik arenada biz bazı e, böyle çatışmalar yaşıyoruz. E, mecliste e, birbirimizle ilgili e, Eleştirilerimizi yapıyoruz. Bazen desteklerimizi de söylüyoruz ama e, burada bulunmamızın sebep, en önemli sebebi işte ülkemizdeki bu hukukileşme, daha hukuka uygun olması, bu memlekette denge denetleme me- mekanizmaları tam olarak kurulması bizim esas görevimiz budur. Yani bunları çözemediğimiz zaman kurtulamayız bu problemlerden Serkan Bey.
Asla.
Yani, yani hiçbir şey kurtulamayız.
Asla. Evet, gelelim son sorumuza. Sizi fazla tutmayacağımı söylemiştim çünkü <laughs> çok yoğunsunuz. Ee, iki bin yirmi üç yedi Ekim'de başlayan bir süreç var biliyorsunuz. İsrail-Filistin ve ticaret meselesi var. Bir bıraktık, bir bırakmadık diyorlar. Bırakmadıklar, yapmıyoruz diyorlar. Sonra sizler özellikle Gelecek ve Saadet grubu önlerine belge koyuyorlar. Sonra bıraktık diyorlar. Şimdi tekrar devam edildiği iddiaları var. Nasıl olacak bu durum?
Şimdi tabii bu ilk yedi Ekim'den sonra tabii bir süre Türkiye'nin ticareti devam etti. Esasında dünyanın tamamının ticareti devam etti. Sonra hem ben iktidardaki arkadaşlarımız o kadar da tabii çok direkt suçlamak istemiyorum. Yani onlar da bizim dünyamızdaki insanlar. Bizim dünyamızdayken kişisel demiyorum. Yani Türkiye'nin Türkiye'nin gözünden bakan insanlar. Türkiye'de öyle İsrail destekleyen, İsrail'in katliamlarından mutlu olan hiç kimse yok. Herkes oradaki şeylerden ızdırap içinde. Fakat Türkiye'nin bu konuda bir öncülük rolü var. Yani bu konuda Türkiye sadece ön, hem öncülük rolü var hem de bu konuda çözüm arama görevi var. Dolayısıyla bir süre sonra tabii bu ticarette bazı kısıtlamalar oldu. Fakat şöyle sorunlar da var Serkan Bey. Yani günümüz dünyasında parayı, ticareti kontrol etmek çok güç. Yani evet, Türkiye büyük oranda ticaretini kesti. Resmi ticaretini kesti. Ama şimdi orada şöyle sorunlar var. Evet, Filistin'de Mahmud Abbas yönetiminin Ticaret Bakanı da evet çıktı, evet hiçbir ticaret yapılmıyor diyor. Bu İsrail işine yarıyor diyor. Ve şu anda Filistinliler üzerinden bir e, ticaret yapılıyor. E, Filistinliler üzerinden yapılan ticaret nasıl yapılıyor? Onu çok bilmiyoruz. Türk, yani dünyada sermayeyi kısıtlamak çok güç bir iş. Yani parayı kısıt, parayı e, para para transferini ticarette önlemek çok güç bir iş. Biliyorsunuz Amerika bile İran'la savaşırken bir taraftan el, el altından İran'a silah ticareti yaptı. Yani oraya bir şeyler verdi. Bu çok bu çok güç bir konu. Sadece bu konuda şeffaf olmak gerekiyor. Yani yapılan bir şey varsa bunu açıklamak gerekiyor. Bir yanlışlık varsa bunu da e, kamuoyuyla paylaşmak gerekiyor. Halktan destek almak gerekiyor.
Bazı problemler de şunlardan oluyor. Yani gerçeklerin ne olduğunu insanımız tam öğrenemiyor. Halbuki bu bütün açıklığıyla tam olarak paylaştığı zaman insanlar belki e, mutmain olduğu zaman belki bu kadar baskı filan da e, yapmayacaklar. Bu yüzden tabii e, İsrail'le olan ticaretin elbette ki kesilmesi lazım. Bunun bir baskı aracı olarak e, kullanılması lazım. Bu da yetmez. Türkiye'nin görevi ve Türkiye'nin bu topraklardaki, bu bölgedeki misyonu e, bu Gazze'deki ve Filistin'deki katliamın durdurulması konusunda e, herkesi harekete geçirmek, bu konuda önderlik yapmak, hukuki süreçlerde de önderlik yapmak. Türkiye hem yakışan budur, hem misyonu budur. Bizim tarihsel görevimizdir bu. Yani bugünler geçtiği zaman, bu, bu dönemler, on yıllar geçtiği zaman, arkaya bakıldığı zaman, evet o zaman orada böyle bir şey olmuştu ama bunu geldi Türkiye önledi denmesi lazım. Ki Türkiye bugüne kadar bu konuda çok öncülük yaptığı anlar oldu. iki bin on dörtte, iki bin dokuzda orada ciddi olarak savaşı da önledi. Savaşın uzamasını engelleyebildi. Böyle bir gücü var bu toprakların. Kendi gücünü kullanması lazım. Bu konuyla ilgili yine görevli olanların da geç kalmadan bu işleri yapması lazım ve kamuoyuyla da bunların paylaşılması lazım. Bu tür konular bir iktidar ve muhalefet iç politika problemi değil. Bunlar bizim varlık problemlerimiz. Yani İslam coğrafyası, bölge sorunları, bir zamanlar imparatorluğun içindeki olan yerler, yani yarın neler getireceğini bilmiyoruz. Anadolu da her zaman mazlumların yanında olan bir bölge olmuştur. Bu özelliğidir zaten bizi yıkılmaz bir devlet yapan. Dolayısıyla bu ticaret tabii şu anda halen var varsa iktidar olmadığını söylüyor. Hakikaten para giriş çıkışlarına baktığımız zaman çok ciddi bir şeyin olmadığı gözüküyor. Azaldığı gözüküyor. Ciddi bir şekilde azaldığı gözüküyor. Fakat bir taraftan bizim Akdeniz'deki kıyılarımızdan oraya bir gemi trafiği olduğu da gözüküyor. Dolayısıyla bu konularda daha derli toplu çalışılması ve kamuoyunun gönlünden ne geçiyorsa ve Türkiye'deki kamuoyu ne istiyorsa yani iktidarın da onu yapması gerekiyor.
Sayın Yamalı, çok teşekkür ediyorum. Programın sonuna geldik. Son sözlerinizi alalım, sizi yolcu edelim. Size söz verdim fazla tutmayacağım diye.
Çok teşekkür ederim Serkan Bey. Şu anda noterlik kanunu ile ilgili bir kanun görüşülüyor. Biraz sonra oylama var. Oraya geçeceğiz. Ben teşekkür ediyorum.
Evet, onun için bir kanun vardı. Etik, e, etki ajanlığı çok şükür çıktı. Yoksa bizi artık
Çıktı şeyden, bu tekliften. Dolayısıyla şimdi daha makul bir hale geldi. İnşallah bu haliyle inşallah da iyi uygulanması gerekiyor. Türkiye'deki problemlerden birisi bizim meclis, meclisimiz çok kanun çıkartan bir meclis. Ama iki problem var. Birincisi kanun, ilgili kanundan çıkartılması. Esas daha önemlisi bu kanunların hakkaniyetle uygulanması konusu. İnşallah çıkan kanunların da Türkiye'de bütün vatandaşlarımızın hakkına, hukukuna, adalet içinde uygulanmasını diliyorum ve bütün izleyenlere ve size de saygılarımı sunuyorum Serkan Bey.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim. Size de iyi akşamlar.
Evet, haftayı da bitirdik, günü de bitirdik. Ee, önümüzdeki hafta için şu anda on iki program hazırladık sizler için. İnşallah önümüzdeki hafta yoğun bir e, programla sizlerin karşınızda olacağız. Çok değerli siyasetçiler, ekonomistler var. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.